Evet sayın seyirciler. Arkadaşlar. Az önce iki tane oyun kazandık.
Geliyordu orospu çocuğu Kaan.
Ama bu orun
Lan, ulan tek kazandığımız maçı çekmedin ya.
bu dan iki tane kazandık. Bu orun bu civciv. Bak burada gördüğünüz kaçıyor. Kaydı açmayı unutmuş.
Oğlum arkadaş.
Bir de çok güzel kazandık win'i ya.
Belasını sikeyim.
Bu arada 2000 değil ya, sadece daha deminki maçı kaydetmedim.
Kaan.
Beyler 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 bir şey diyeceğim.
<laughs>
Benim yöntem çok güzel.
Maymundan bir gün önce doğduğunu kabul edersin, evet.
Oğlum. <laughs> Ya Yakup sen de aranıyorsun ha.
Ben yarrağıma benziyorsun. Çok konuş.
Ben mi?
Kubilay. Kes sesini.
Lan ben bir şey demedim ki. Yol yap.
Nereye yaptığımı bilmiyorum. Kaşınma kaşınma. Mis gibi yol yapıyorum şurada. Da bu ne işimize yarayacak Kubilay? Ya şurayı.
Ortaya gidiyoruz işte, ortaya git, ortaya git.
Kırmızı da bize geliyor. Kırmızı da bize geliyor.
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Ulan oğlum nereden geliyor bu?
Şeyden. Kanka.
Na yolunu buldum. Ya yakaladı tabii beni. Ben vursaydım ilk onu atmıştım. At onu Kubilay, canı az zaten. Kırmızının bedi ne Kubilay, çabuk söyle.
Kanka ne bileyim oğlum.
Endstone.
Tamam.
Yün var üstünde.
Nereden biliyorsun la Kaan? Salladın değil mi?
Salladı tabii ki.
Nasıl salladı? Ben hızladım kilini.
Tamam, iyi. Yok hızlamadın ya, ölecektim.
Hı hı. Oha Kaan'a bak.
Niye bu kadar gerçekçi bu Kaan? Aa harbiden 0 canı var ama. Yok 6 canı varmış. Oğlum bu niye böyle kafasını indirmiş?
Mal çünkü. Kaan'dan bahsediyorsan.
Kaan'dan bahsediyorum. Ama yok Kaan'dan bahsetmiyorum.
Kaan'dan bahsetmiyor musun? O zaman bilemem.
Kaan'dan bahsediyorum da. Kaan ama Kubilay gel gel. Ben sen yoksun sanıyordum.
Ha abi. Ben anlamıyorum.
Benden bahsediyorsun mu, bahsetmiyor musun yani, karar ver.
Adam bana...
Ya
Oğlum ya kırmızılar anca bize geliyor ya. Bir şey hiçbir şey de bırakmamış.
Kanka yoktu ki zaten. 10 tane demir aldım.
Deyyuzun töremesi.
10 tane <laughs> demir aldım sadece.
Deyyuzun töremesi hiçbir şey de bırakmamış.
Ya yoktu zaten.
Yoktu zaten bir şey değil. Kırın şunları ya. Kırın ya.
abi yok, jitter yapamıyorum nedense, jitter yapasım gelmiyor.
Ya ok var yanlamasına vuruyorsun. Al sen de düştün. <clears throat>
Kıracağım.
Kıracağım.
Ortaya mı gitsem ben ya?
Ya yeter oğlum bunlarla burada böyle kapışmak.
Sen ortaya git.
Neyimize yarıyor ya?
Ya sana ne?
Elmas da toplamıyoruz. Hiçbir şey de yapmıyoruz.
Ne yapıyor la bu? Gerizekalı. Alma Kubilay.
Ne? Orada gidi. Oğlum ben orada bile değilim. Kır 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 kır.
Kanka bu fatikleri var. Fatik bastım adam.
Birisi kırsın.
Hala fatikleri var. Biriniz kırsın.
Hadi bari. Kubilay ne yapıyor? Kubilay beleş kill bekliyor.
Oğlum ne bekliyorsun Kubilay'dan başka?
Oğlum sen mal mısın? Ya
Bir şey yoktu. Bir şey yoktu. Ben Yakup almış.
yalan söyleme. Ve o da ben oluyorum.
Yakup almış.
İyi almıştım.
Yakup nerede?
Split'e.
Ananın
Ha ben aldım. Baba Kup aldı oğlum. Baba Kup niye yalan söylesin?
ortaya yol yapın.
Var zaten yolumuz.
Oğlum ortaya yol var zaten. Ne yapıyor la bu?
O zaman kır bir daha yap.
Gel la gel. Gel gel. Gel gel.
Yok abi imkansız ya. Alamıyorum fightları. Ben 31'de sonlandıracağım ya azınlıklarla BedWars'ı.
Ne?
30. videodan sonra sonlandıracağım.
Niye?
Canım istedi.
Son gorillayı alamadım kanka ya. Bakayım ne yapıyor. Kanka elmasları aldı şerefsiz gördü ya.
Ya
Aa öldürdü lan kendini.
adam Emerald'larla döndü amına koyayım ya. Hep de Kaan'ın suçu.
Oğlum sarıları ne zaman kırmışlar ki?
Beyler yeşil Emerald da topladı, ağzımıza sıçacaklar.
Ha. Kaan da ölüyor anca.
Neymiş? 30. bölümden sonra sonlandıracakmış. Bak bak hele hele.
Yakup gelmeyecekmiş videolara bir daha.
Ya o üçü birden geliyor.
Niye? Yakup niye bir daha gelmiyormuş?
Yakup sor.
Yakup gelmiyor musun videolara bir daha? Hı?
Gelmiyorum.
Niye?
Kaan
Niye?
götünü veriyor erkekler.
Oğlum ilgi bekliyorsan siktir ol git.
Oğlum ilgi veriyorum, bekliyorum demedim. Dedim ki eğer manitam beni bırakırsa dedim kendimi öldüreceğim dedim.
Bize ne bundan?
Oğlum kendimi öldürdükten sonra nasıl videolara gelebilirim?
Bu bir bahane mi? Videolara gelmemek için.
Evet.
Yakup şu anda kendini öldürebilirsin.
Hadi kendini öldür ya lütfen.
İlk manyağı orospu karı.
Abi yardım edin biriniz, ortada fight yapıyorum sabahtan beri.
Oğlum ikisini birden öldürüyorum lan, manyağım ben. Ama işte ölünce buraya geri doğuyorlar ya, o biraz kötü, üzücü. Gelecek misiniz? Şşş.
Yok ben gelmiyorum.
Gelecek. Kubilay.
Ben seninle küstüm.
Oğlum adamlara köpek gibi vuruyorum lan. Lan kırıyor lan, kırıyor lan, kırıyor.
Nasıl?
Oğlum hiçbiriniz base'de değilsiniz ki. Tabii ki kırıyor.
Onu demedin ki çünkü base'den birisi çıktı ortaya geldi.
Kanka zaten bir tane adam yoktu ortada. Aman kendi base'lerinde, o da bu adamdı. Aferin size.
Ben de öldüm.
Çocuğu.
Mis gibi oynuyorduk.